Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir ders arasında size video çekiyoruz. Mesela ve taş kağıt makas yapacağız. Gel buraya. Çek beni. Arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makası kay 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 kaybeden çok büyük bir ceza yiyecek. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, uzaklaş benden.
<laughs> Evet, efekt verdi.
Hadi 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 sen sadece şöyle yap. Mesela bu kamerayı sen böyle yap. Yap yap, çıkar elini. Taş kağıt makas. Salih bir sıfır önde.
Bir şey diyeceğim. Ben de...
Üçte bitiyor.
Ya sen tut ya, ben odaklanamıyorum.
Tamam, üçte üç üçte bitiyor. Salih bir sıfır önde. Taş lan oğlum ne yapıyorsun? Hadi taş kağıt makas. Sıfır sıfır işte bir sıfır. Hadi gel. Taş kağıt makas.
Ezici ulan ezici.
Hadi gel gel sonra. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. iki bir oldu. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ezici.
Evet, Salih altı. Arkadaşlar Salih burasını çek, uzaklaş.
Şunu bu açıdan çekmek istiyorum.
Yok yok öyle değil. Şöyle koy, izliyorsunuz. Arkadaşlar Salih buna buradan mesela oraya koyuyor, Salih tekmeyi basacak, ben de o da buradan vuracağım.
Ay dur dur şuradan da.
Ver.
Ya bir dur bir dur buradan da çekelim.
Çek.
Dur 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 çok çok fena.
Kamera ayarla. Şuradaki ineği oraya koyalım.
Dur dur koy şuraya.
Yok lan, bu da tam olarak gözükmüyor.
Arkadaşlar bekleyin.
Başlattık burada da videoyu. Hadi. Hazır mıyız?
Neyse arkadaşlar.
Oo kurur, kuruyor ha, hadi.
Arkadaşlar buradan da izleteceğiz şimdi. <laughs>
Uzaktan buradan. Haydi bismillah, haydi ölüme.
Ya.
Arkadaşlar sırf size isimler. Aa, aa. <laughs>